Öncelikle merhabalar diyerek başlamak istiyorum sevgili, kıymetli, değerli danışanlarım. Ee, Eftal Tarot YouTube kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Ee, enerjiler her geçen gün daha da yükseliyor. Hem burada hem özel açılımlarda daha iyi etkiler alıyoruz. Bugün e, sizlerle değerli danışanlarımla birlikte kova burçları için özel bir açılım yapmak istiyorum. Yükselen burcu, ay burcu ya da kendi burcu kova olan, partneri kova olan arkadaşlar e, sizlere özel bir açılım olacak. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese niyet ediyorum. Dediğim gibi sadece kanala abone olan, yorum yapan, beğenen kişilere niyet edelim. E, zaten hep söylüyorum, e, bu videonun alt kısmından, açıklama kısmından da bana ulaşabilirsiniz yirmi dört saat e, diyelim. Hemen e, niyetlerimizi alalım. Bakalım sevgili kova etkili arkadaşların aşk hayatlarında neler olacak? Kılıç şövalyesiyle hızlı bir başlangıç yapıyoruz. Değnek altılısı, para kralı, tılsım kralı ve kılıç kralı. Şimdi arkadaşlar özellikle burada bir ikizler, kova, terazi, boğa, oğlak, başak enerjisi var. Ancak burada baktığımda sizlerin sürecinde net bir şekilde söyleyebilirim ki mutlu olmak için yapmanız gereken e, hamleler var. Yapmanız gereken bir takım süreci değiştirecek adımlar var. Yani burada özellikle aşk hayatınızda karşı taraflardan, süreçten, zamandan, farklı insanlardan, farklı durumlardan, genel anlamda hayatınızdan e, aşk adına bir beklentiniz olabilir. Bu hani bir kişiden, başka bir insandan da olabilir. Direkt olarak başka bir insan, başka bir kişiden daha ziyade e, sizlerin evrenden beklediğiniz bir şey de olabilir. Ama burada şunu görüyorum. Özellikle vermiş olduğum burç etkilerini taşıyan ya da e, böyle somut etkiler göstermeyen, belirsizlikte muğlakta bırakan, dengesiz etkiler gösterebilen, değişken davranan bu tarz bir insan hayatınıza girmiş çıkmış veya hala hayatınızdaysa bu sürecin kontrolü bu insan değiştirmeyecek, bunu bilmelisiniz. Bu sürecin dengelerini sevgili kova etkili arkadaşlarım, e, her şeyi aslında siz değiştireceksiniz. Nasıl ve ne şekilde derseniz bu sürecin sonunda mutlu olmak, mutluluk, mutluluk temaları, bunları istiyorsanız burada yapmanız gereken şey kılıç şövalyesiyle birlikte hamle yapmak, harekete geçmek ve içgüdünüz, içsel enerjiniz ki çok mantıklı bir burçtur Kova burcu, e, sizi neye yönlendiriyorsa, kimileriniz için bu terk etmedir, kimileriniz için bir takım adımlar atmadır, kimileriniz için e, bazı hani hamleler yapmadır, hiç fark etmez. Sizi e, evren genel anlamda nereye, ne yöne, nasıl yönlendiriyorsa e, bir şekilde oraya doğru yönlenmeniz gerekiyor. Yani burada iç sesinizi dinleyerek, kendi içinizi, kendi iç dünyanızı dinleyerek, kendi içinizde bazı muhakemeler, muhasebeler e, yaparak artık gerçekten birçok dengeyi değiştirenin e, bizzat sizler olacağını, e, sizlerin birçok şeyi farklılaştırıp, dönüştürüp e, değiştirebilecek olduğunu bilmelisiniz. Bu anlamda da bakarsak sevgili kova etkili arkadaşlarım, özellikle e, ben hani bu hamleyi ne zaman yapmalıyım derseniz ben her zaman netlikten yanayım. Bilenler bilir. Burada tabii ki özel açımda daha net tarihler alıyoruz ama burada e, birçoğunuz altı Ekim iki bin yirmi dört tarihine kadar bu hamleyi yapacaksınız. Bu dediğim gibi kendinizi geri çekme, sessizlik, artık haksızlığa bir son verme olabilir. Daha baskın, daha böyle e, atağa geçeceğiniz bir adım olabilir. Herkes lütfen kendi ilişkisine göre alsın ama kesinlikle ama kesinlikle burada yapmanız gereken o hamleyi zaten olması gereken bir şekilde e, sizler yaptıktan, gösterdikten sonra birçok şey değişecek. Ve artık burada adalet kartının etkisiyle birlikte biraz daha e, hak ettiklerinizi alacaksınız. Yani sizlerin çok fazla ikilemde bırakıldığını, belirsizlikte bırakıldığını, çok fazla düşünmeye itilmiş olduğunuzu, çok fazla aslında hak etmediğiniz şeye rağmen mücadele etmişsiniz, tolere, tolere etmişsiniz, ödünler vermişsiniz, çok şey yapmışsınız. Ama burada belki de karşınızdaki insanlarla ilgili şöyle bir etki de görüyorum. Sizi belki de hiç hak etmeyen insanlar. Ama bir şekilde emek vermişsiniz, çaba göstermişsiniz ve bunun karşılığında kalp kırıklığı almışsınız. Dış faktör etkisinden kaynaklı olabilir, başka bir kişi durum, direkt olarak aklınızdaki kişi kaynaklı olabilir ama burada e, bu kalp kırıklığı ya da bu enerji bir şekilde hani geride kalmalı ve bunu değiştirip dönüştürebilecek olan kişi e, aklınızdaki kişiler veya herhangi bir başkası değil. Bizzat sizsiniz ve aslında kartlar biraz daha e, kartlar şunu söylüyor. Yani harekete geç, atağa geç, hamlelerini yap. E, çünkü bu şekilde ilerlerseniz ya da bu şekilde bir tavır, e, bu şekilde bir tutum, e, bu şekilde bir enerji hani ortaya koyarsanız artık sizler için biraz daha istediğiniz, beklediğiniz, hak ettiğiniz döngülerin, hak ettiğiniz, istediğiniz, beklediğiniz enerjilerin e, başlangıcı daha net bir şekilde, daha iyi bir şekilde, daha istediğiniz, arzu ettiğiniz bir biçimde kapınızı çalacak diye düşünüyorum. E, bu yüzden aslında biraz daha kendi mutsuzluğunuzu kendiniz sonlandıracaksınız diyebiliriz. Hemen farklı bir desteden daha detaylı bir yorum olması adına kartlar seçeceğim. Kararsızlık diyorum ya, sizin de bir kararsızlığınız var, kafa karışıklığınız var. Ne yöne gitmeliyim, ne yapmalıyım? Çünkü ortada E, büyük bir belirsizlik, büyük bir e, karmaşa var. Bu yüzden zaten zaman zaman anksiyetedir, e, gerginliktir, üzüntüdür, kafa karışıklığıdır. Bunları da yaşıyorsunuz. Çünkü burada gerçekten ne yöne gitmeniz gerektiği, nasıl bir ilerleme içinde bulunmanız gerektiği sizlere sunulmuyor. Ve artık bu bir döngüye oturmuş. Yani hep belki kafanız karışıyor, hep belki e, kalbiniz kırılıyor. Ne yapmalı, nasıl ilerlemeli, bunları tam anlamıyla belki de e, bilemiyorsunuz. Belki de bu konularda bazı güçlükler, bazı e, zorlanmalar yaşıyorsunuz ama temelde baktığımda siz de şunun farkındasınızdır. Hak ettiğiniz şey asla bu değil. Bu yüzden zaten e, birçok şeyi değiştirmek, birçok şeyi dönüştürmek adına yapabileceklerinizin farkındasınız. O yüzden kendi mutsuzluğunuzu ya da kendi enerjisel anlamda düşüklüğünüzü sevgili e, kova burçları o kişiyle her şeyi siz değiştireceksiniz veya bu durumu siz değiştireceksiniz. Hemen e, konuşma kartı da alalım. İki tane seçeceğim. E, yalnız yorumlarda niyetimizi belirtelim. Hani iki tane seçtim, bir tane seçtim, her ikisine niyet ettim. Birinci, ikinci gibi. Bu enerjiyi çok yükseltir. Çok da önemlidir. Lütfen atlamayalım. Şöyle bir odaklanalım. Birkaç saniye niyetlerimizi alalım. Zira çok önemli kartlar. Evet, odaklandıysanız ilk olarak şöyle kartımızı alalım. Seni seviyorum. Saf sevgi, yani sevgi konusunda hiçbir sıkıntı yok. Bu konuda içiniz rahat olsun. Sizlere karşı duygu var mı? Evet, duygu var, e, aşk var. Bunlarda bir sıkıntı yok. Sıkıntı dediğim gibi bir rutine oturmuş, e, ilerliyor diyebilirim. Her gün, her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun. Yani e, sizde de böyle bir durum vardır, karşı tarafta da. Ama dediğim gibi akıldan çıkmama veya sevgi pek bir işe yaramıyor. O yüzden bu süreci e, değiştirip dönüştürecek sizlersiniz. Yorum yapan, beğenen herkese şifa olsun. Alt kısımdan, açıklama kısmından benimle yirmi dört saat iletişime geçebilirsiniz. Harika bir açılım oldu. Şimdilik hoşça kalın.